Temizleyici ürünlerinden bahsedelim. Kabin ve satış olmak üzere iki adet ürünü var. Bunlardan bir tanesi beş yüz mililitre olan salisilik asit içerikli cildin en alt katmanlarına kadar inen, yani epidermis, dermise ve hipodermise kadar, bazal tabakaya kadar inen bir temizleyicisi. Cildin sebum dengesini düzenleyerek hem lekelerin tedavi edilmesine yardımcı oluyor hem de aynı zamanda cildin pH'ını dengelemeye yardımcı oluyor. MesoClean yüzde iki salisilik asitli temizleyicimizin içerisinde aynı zamanda e, zinc P C A, manganez P C A, magnezyum P C A bulunuyor. E, sizlerden e, ve bölge yöneticilerimizden bu konuyla ilgili çok fazla soru alıyorum. Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Zinc P C A, manganez P C A, yani aslında P C A türevleri ne işe yarıyor ve nedir diye sorduğunuzda P C A dediğimiz şey doğada bulunan bir tuz aslında. Cildin pH'ını dengeleyerek sebumla beraber ciltteki melanini düzenlemeye ve aynı zamanda aknelerin giderilmesine yardımcı oluyor. Ee, aslında şimdi arkadan şu soruları duyuyor gibiyim. Tamam, o zaman sadece akneli ve sebum dengesi bozuk olan ciltler mi kullanabilir bu temizleyiciyi? Hayır, her cilt tipine uygun çünkü aynı zamanda hegzapeptitlerden de yardım alıyor. E, salisilik asit laboratuvar ortamında geliştirilen bir asit olduğu için cildi dengelemeye yardımcı. Yani hem kuru ciltler, hem normal ciltler, yağlı ciltler, akneli ciltler, bütün cilt yapıları rahatlıkla bu temizleyiciyi kullanabilir. E, MesoClean kesinlikle denemeniz gereken ve e, çok faydalı bir e, temizleyici. Özellikle cildinde problem yaşayan ve günlük hayatta cildiyle ilgili tahribat yaşamış olan bütün cilt yapılarında rahatlıkla kullanabileceğiniz bir temizleyici.